Bu hafta Stil Artı köşemizde güzelliği ve tarzıyla dikkatleri üzerine toplayan Alara Mildon var. Bakalım onun Stil Artı listesinde kimler kendine yer bulmuş?
Geçtiğimiz hafta sonu düzenlenen Alem Art Weekend'de annesi Fatoş Mildon'la birlikte katılan Alara Mildon, Stil Artı listesini Alem Plus'la paylaştı. Bakalım sempatisi ve tarzıyla dikkat çeken Alara Mildon'un Stil Artı listesinde kimler yerini aldı?
Skinny jeans ve basic t-shirt. İyi kalıplı bir tane jean ve stiletto. Asla giymem diyeceğim şey neon parçalar olabilir. Silikonum annem. <laughs> Nicole'un stilini çok beğeniyorum, yeni evli çiftimizin. <laughs> Nicky Zimmerman hem çok beğenerek giyiyorum hem de inanılmaz hayranlıyım. Çiçekli daha tatlı kokular. Büyük küpeler. Ben bir çanta bağımlısı olabilirim. <laughs> Renkli giyinmeyi seviyorum aslında, renkli parçalar. Annemin, daha doğrusu anneme de annesinden kalan bir tane yüzüğü var. O kesinlikle. yetmişler, seksenler öyle giyinip çıkmak o kadar isterdim ki. Bridgerton. En büyük moda faciası. Bir şey sadece trend olduğu için giyilen e, ve çıkılan ve içinde kendini aslında rahat hissetmediğin her kıyafet.